Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında Bursa'da çeşitli etkinlikler hayata geçirildi. Pazar günü Rotary Kulübü'nün desteğiyle bisiklet turu düzenlendi. Tophane Rotary Kulübü'nün öncülüğünde on yedinci Pedallar Dönüyor, İyilik Büyüyor bisiklet turu Tophane'den başlayıp Mudanya Mütareke Meydanı'na kadar sürdü. Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mehmet Aydın Saldız'ın start verdiği turda yüzlerce bisikletçi Tophane, Nilüfer, Mudanya rotasında pedal çevirerek sağlıklı ulaşıma dikkat çekti.
Anlamlı bisiklet yolculuğu doğaya, sağlığa, geleceğimize verdiğimiz değerin bir yansımasıdır. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak bisikleti kentim, kentimizin yaşam parçası yapmak için çalışıyoruz. Çünkü araç yerine bisiklet kullanımının artması demek daha az karbon salımı demektir. Bizler de bu kapsamda bisiklet yollarını arttırıyor, bisiklet kullanımını teşvik ediyor, Yeşil Bursa idealiyle adım adım büyütüyoruz.
Dünya Motorsuz Taşıtlar Günü vesilesiyle Nuray Hakan Özdündar anısına düzenlediğimiz bu etkinlikte sağlıklı yaşamı desteklemeyi, çevre bilincini güçlendirmeyi ve iyilik için birleşmeyi amaçlıyoruz.
Burada attığımız her pedal temiz bir nefes için, daha güvenli yollar için ve birbirimize ilham vermek için dönüyor. Pedallar döndükçe iyilik büyüyor. Çünkü bisiklet sadece bir araç değil, paylaşmanın, sürdürülebilirliğin ve birlikte başarmanın simgesidir. İyi ki varsınız. Haydi hep birlikte pedallarımızı döndürelim, geleceği güzelleştirelim, iyiliği büyütelim.
Tophane'den başlayan bisiklet turu Mudanya Mütareke Meydanı'nda tamamlandı.
Avrupa Hareketlilik Haftası'nı kutlarken pedallarımızı iyilik için çevirmek hem kendimizi hem de çevremize değer katmak için harika bir fırsat sunuyor. Tophane'den Mudanya'ya uzanan bu keyifli yolculuk sadece fiziksel bir aktivite değil, aynı zamanda dayanışmanın, paylaşmanın ve sporun birleştirici günü, gücünü deneyimlediğimiz anlamlı bir yolculuk oldu. Nuray ve Hakan Özdündar çifti anısına çevirdiğiniz pedallarla Löder'e de destek oldunuz. Çocuklarımızın geleceğe ve umutla bakmasına, yüzlerindeki gülümsemenin hiç solmaması için umut oldunuz.